Filozof Kedi ile Özgüven. Sam ayaklarını sürüyerek okuldan eve döndü. Mutsuz görünüyordu. Filozof kedi Watson her gün olduğu gibi evin önünde bekliyordu. Filozof kedi Watson, Sam'in mutsuz olduğunu hemen fark etti. Ona yaklaşıp sordu.
Bugün nasılsın?
Kötü. Watson, ben bir kralım. Beceriksizler kralı. Sam odasına girerken filozof kedi Watson da onu takip etti. Yavaşça karşısına oturdu.
Anlatmak ister misin?
Bugün beden eğitimi dersimiz vardı. Spor salonunun tavanına asılmış ipe tırmanmamız gerekiyordu. Çok zordu. Başaramadım. 20 kişi içinde 2 kişi başaramadı. Filozof kedi Watson, Sam'in kucağına sıçradı.
Tüylerimi taramak ister misin?
Diye sordu Watson. Sam tarağı alıp mırıldayan kedinin tüylerini taramaya başladı. Filozof kedi Watson, Sam'e iyice sokuldu. Arkadaşlarım bana sürekli "Hey beceriksiz, inmeyi düşünmüyor musun?" diye bağırdılar. Gerçekten utanç vericiydi. İyice gerinerek patisini yalamaya başlayan filozof kedi Watson,
Sam, her insanın farklı yetenekleri vardır. Her insan sahip olduğu yetenekleri ve eksiklikleriyle farklıdır. İpe tırmanamayabilirsin. Sorun değil ki.
Sorun değil mi? 20 kişi içinde 2 kişi başaramadı. Biri bendim.
Evet, doğru. Fakat bu beceriksiz olduğunu göstermez.
Evet, gösterir. Artık beni her zaman beceriksiz diye çağıracaklar. Filozof kedi Watson, arkadaşına nasıl yardım edeceğini düşünüyordu. Tam o sırada bahçede ötmeye başlayan kara tavuk aklına bir çözüm getirdi.
Hey! Bahçede ötmekte olan şu kuşa bak. Görkemli kuzeni kartalla karşılaştırıldığında onun hiçbir şeyi yok gibi görünüyor. Fakat kara tavuk çok cesur, çok güzel ötüyor ve bahçe için de oldukça faydalı.
Sam'in öfkesi hala geçmemişti. Bir kaşını kaldırıp dinlemeye devam etti.
Aslanı düşün. Yavruyken annesi olmadan hiçbir şey yapamaz. Fakat büyüdüğünde o artık bir kraldır.
Sam düşünmeye başladı. Büyük bir özgüvenle çayırlarda gezinmekte olan aslanı düşündü.
Sen de büyüdüğünde pek çok yeteneğin olduğunu göreceksin.
Öyle mi düşünüyorsun?
Elbette. Başlangıçta birçok şey zordur. Örneğin çok küçükken nasıl yürüyeceğini bilmiyordun, doğru mu?
Doğru. Babam ve annem video mu çekmiş? Çok komikti.
Sık sık düştün ama tekrar ayağa kalktın ve en sonunda nasıl yürüyeceğini öğrendin. Şimdi hiç düşünmeden yürüyebiliyorsun. Aynı şekilde yüzmeyi, okumayı ve yazmayı öğrenebilirsin. Başlangıçta zorlanırsın. Sonra doğal bir şeymiş gibi yapmaya başlarsın ve özgüven kazanırsın.
Özgüven ne demek?
Tüylerimi biraz daha tararsan açıklarım.
Tamam, tamam tararım.
Özgüven, insanın kendine güvenmesi, yapabileceğine inanması demektir. Her ne olursa olsun kişinin iyi biri olduğunu ve bu dünyada önemli bir yeri bulunduğunu kalbinin derinlerinde hissetmesidir.
İyi biri mi? Bir yer mi? Ben mi?
Bunu kendin keşfetmelisin. Çünkü eşsizsin Sam. Dünya üzerinde her canlı gibi bir benzerin yok.
Sam bu kez kendini dünyadaki yerini keşfetmek için gezegeni dolaşırken hayal etti.
Özgüvenimiz olduğunda bize karşı yapılan alaylar bir kulağımızdan girer, diğerinden çıkar.
Harika! Kitap yazmayı çok istiyorum.
Yazabilirsin Sam. Çok iyi notlarım var. Daha iyi çalış, daha çok oku. Başardığını göreceksin.
Arkadaşının kendisini daha iyi hissettiğini anlayan filozof kedi Watson sözlerine devam etti.
Sana yardım etmeleri için gerçek arkadaşlarına güvenebilirsin.
Dedi, yanağını onun yanağına sürterken Sam yavaşça filozof kedi Watson'ı kucağına aldı. Watson, sen de mi kendine güven duymayı öğrendin?
Elbette. Çatıların üzerinde yürümeyi, bir duvarın üzerine atlamak için mesafeyi ayarlamayı ve doğru yere patilerimi koymayı öğrendim.
Filozof kedi Watson göz kırparak ekledi.
Ancak ipe tırmanmayı bilmiyorum.
Her ikisi de kahkahalarla gülmeye başladı. Sam birdenbire ayağa kalkıp çalışma masasına oturdu. Yazmak için bir kağıt aldı. Çok heyecanlanmıştı. Biliyor musun Watson, cumartesi günü Julie'nin doğum günü. Ona bir şiir yazacağım.
İyi fikir. Ne hakkında şiir yazacaksın?
Henüz bilmiyorum ama kendime güveniyorum. Hoşuna gidecek bir şey yazacağım, dedi Sam gülümseyerek. Ghislaine Dulier.